Merhabalar arkadaşlar, sekiz günde T Y T Kimya Kampı'nın altıncı gününde ikinci video ile devam ediyoruz. Ee, konumuz derişim birimleri arkadaşlar. Sayısal bir bölümdür. Ee, buraya ne yapacağız arkadaşlar? Yine önem vereceğiz. Hemen başlayalım. Ee, belli bir miktar çözücü veya çözelti ile çözülmüş olan madde miktarına derişim diyoruz. Çözelti derişimi diğer ölçülen bir e, özelliktir. Derişim çözünen madde miktarının çözeltinin ya da çözücünün miktarının oranı şeklinde ifade edilebilir. Çözelti derişimleri ölçülürken çözünen ve çözelti miktarlarında kütle, mol sayısı, hacim gibi birimler kullanılabilir. Kullanılan birimin türüne göre de çözelti derişimi değişir. Biz e, buradaki arkadaşlar T Y T kazanımlarında kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim ve P P M'den sorumluyuz. Daha sonra e, alan kısmına girildiği zaman A Y T kısmında e, molarite, molalite arkadaşlar kütlece yüzde derişim dışında, e, hacimce yüzde derişim dışında P P M'in sayısal kısımları ki burada P P M e, sayısal kısımlarına girmeyeceğiz. E, artı işte mol kesri gibi, e, çözünürlük gibi arkadaşlar farklı derişim birimlerini de alan kısmında yani A Y T kısmında giriyoruz. Burada sadece kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim ve P P M'den sorumluyuz ama P P M'in sayısal kısmı değil arkadaşlar, yorum kısmından sorumluyuz. Kütlece yüzde derişim nedir? Kütlece yüzde derişim ölçümüz şu. yüz gram çözeltide çözünen maddenin gram cinsinden kütlece yüzde derişimidir. Genellikle arkadaşlar katı sıvı çözeltiler için kullanacağız. Katı sıvı çözelti için kullanılır. Mesela yüz gram çözeltide kaç gram çözünen olduğunu ifade etmek için. Mesela yüzde yirmilik N A C L çözeltisi demek su ve yemek tuzundan oluşan yüz gramlık çözeltide yirmi gram tuz, seksen gram su. Yani çözelti yüz gramken içine yirmi gram tuz, geri kalanın e, su olduğunu anlamamız lazım. E, İlla formülize etmek gerekiyor e, derseniz genelde gerek yok ama hani çünkü kütlece yüzde derişim yüz gramdaki oranıdır. Orantı kurarak yapabilirsiniz ama e, böyle formülden e, yapmak isteyenler de olabilir. Bazen ben de formülü kullanıyorum çünkü. E, çözünen maddenin kütlesini, mesela burada kim tuz, tuzun kütlesini alacağız. Çözeltinin yani tuz artı suyun kütlesinin oranı çarpı yüz formülü de bulabilirsiniz arkadaşlar. E, farklı derişimler çözeltiler birbiriyle karıştığında e, M kütle C derişimi olmak üzere aşağıdaki formül kullanılabilir. Mesela diyor ki yüzde yirmilik, yüzde yirmilik üç yüz gram e, N A C L çözeltisiyle N A C L çözeltisiyle işte kütlece yüzde ellilik e, işte iki yüz gram N A C L çözeltisi karıştırılıyor. E, yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi nedir? Bu formülden bulabilirsiniz diyor arkadaşlar. Diyor ki mesela üç yüz çarpı e, yüzde kaçtı? yirmi. yirmi bölü yüz artı diyor. İşte iki yüz çarpı ikinci çözeltimizin kütlesi iki yüz. E, kütlece yüzde derişimi yüzde elli. elli bölü yüz eşittir diyor. Son çözeltinin kütlesi yani iki yüz gram üç yüz gram karıştırdım. Son çözelti beş yüz gram yüzde X.
Yani bunu bulacağız. Şu yüzler birbirini götürsün arkadaşlar. Buradan e, ne çıkacak? Hatta şöyle bir de hepsini e, şu sıfırları da götürelim. yüz parantezini alalım. E, altmış artı e, nedir? yüz eşittir beş x'e. E, yüz altmış bölü beş. yüz altmış bölü beşte kaç çıkacaktır? otuz iki kütlece yüzde derişimimiz yani. Yani yüzde yirmi ile yüzde elliyi karıştırıyorsanız arada bir şey çıkmak zorunda. Burada yüzde otuz iki çıkması yani yüzde yirmiye daha yakın çıktı. yüzde elliye daha uzak çıktı. Kütlesi biraz daha fazla bakın. Kütlesi kime, e, kimin fazlaysa karışımı oluşturan ona daha yakın çıkar diye bir genelleme de yapabiliriz arkadaşlar. E, hacimce yüzde derişimi sıvı sıvı ve gaz gazda, daha çok sıvı sıvılarda. Sıvı sıvı çözeltiler hazırlanırken genellikle hacimce yüzde derişim kullanılır. Örneğin arabaların radyatör suyuna katan antifriz, etilen glikoldür, e, etandiol diye geçer. İklim koşullarına göre hacimce yüzde otuz üç ile yüzde elli oranında de, e, hacimce değişir. Bunun anlamı mesela yüz mililitrelik bir karışımın e, içerisinde otuz üç ile elli arasındaki e, nedir? Mililitre oranında etandiol, glikol olduğunu e, söylemektedir. Ya da bir kolonya mesela değil mi? seksen derece kolonya diyor. E, içerisinde hacimce yüzde seksen oranında ne vardır? Etil alkol vardır. Bunu anlamamız gerekiyor. Hacimce yüzde derişimi aşağıdaki formülü hesaplayabiliriz. Bakın benzer bir olay. E, çözünenin hacmini çözelti. Biraz önce kütlece yüzde derişimde yukarısı çözünen de aşağısı çözeltiydi yine. Burada da aynı ama bu sefer e, kütlesi değil hacmini ne yapıyoruz arkadaşlar? Oranlıyoruz. E, günlük hayatta yaygın olarak kullanılan birçok çözeltinin derişimi kütlece e, yüzde derişim cinsinden ifade edilebilir. Mesela deniz suyu bir karışımdır. İçinde işte yüzde olarak teker teker bileşimdeki maddeleri söylemiş. Çeşme suyu bir karışımdır. Kolonya e, sıvı sıvı olduğu için hacimce ifade edilir. Mesela altmış derece kolonya hacimce yüzde altmış etil alkol, yüzde kırk su vardır. Serum yine bir e, nedir? Tuzlu sudur arkadaşlar. Serum fizyolojik yüzde sıfır nokta dokuz e, oranında N A C L içerdiğini söylemiş. Tentürdiyot yine bakın kütlece yüzde iki iyot, yüzde iki buçuk sodyum klor ve çözücü olarak da etanol içerir. E, etil alkol. Balda yine kütlece yüzde otuz dört fruktoz varmış, yüzde kırk levuloz, yüzde iki sakkaroz, yüzde on yedi su ve yüzde yedi de diğer maddelerden oluşmuş. Bunlar günlük hayatta karşımıza çıkan birçok maddenin kütlece yüzde derişim olarak ifade edildiğini söyleyebiliriz. E, P P M milyonda bir kısım, yani İngilizceden geliyor. İşte nedir? Part per million, milyonda bir kısım demek. bir milyon gram çözeltide bir gram madde çözülmüşse bu bir P P M'dir diye düşünebiliriz. Çözeltinin milyon, milyonda bir çözünen miktarını ifade eden derişim birimidir. Çok seyreltik çözeltilerde çözeltinin derişimini belirtmek için kullanılır. E, derişimi bir P P M olan bir çözelti her bir milyon gramında bir gram e, çözünen olduğunu ifade eder ve aşağıdaki formülle hesaplanır. Çözünen maddeyi e, çözeltinin, bunu şöyle de yapılabilir. M çözünen, M çözünen bölü M çözelti. E, bunları aynı birimde alabilirsiniz. Mesela gram aldınız, bunu da gram aldınız. O zaman on üzeri altı ile çarpmak zorundasınız. Sayısal kısmına girmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece yorum yapıyor şu anda ama hani nasıl bulunduğunun e, formülünü de verelim. E, ya da e, yukarıyı miligram, çözüneni miligram, aşağı kilogram alırsanız hiç on üzeri altı ile çarpmanıza gerek kalmaz. Birbirini götürür. Yani bu aradaki şey on üzeri eksi altı oluyor fark. on üzeri altı ile çarpınca birbirini götürüyor mantığıyla. O yüzden yukarıyı miligram, aşağı kilogram alabilirsiniz. Direkt çıkar o zaman.
P P M çok az miktarda çözünen içerdiği için genellikle içme suyu, havuz suyu, toprak ve bazı gıda maddeleri, kozmetiklerin analizinde kullanılan bir, bir derişim birimidir. E, sabit sıcaklık ve basınçta e, çözebileceği maksimum madde miktarını çözmüş olan çözelti doygun çözelti, doymuş çözelti ya da daha azını çözmüş olan çözelti, doymamış çözelti. E, sabit sıcaklıkta çözebileceğinden daha fazla madde çözülmüş olan çözelti aşırı doymuş çözelti. Aşırı doymuş çözelti kararsız olup bir süre sonra çözünen maddenin bir kısmı çöker ve doymuş hale gelir. Yani şöyle düşünün. Bir ölçü vereyim ben size. Mesela yirmi beş derecede yüz gram suda otuz beş gram NaCl tuzu çözünebiliyor. Yani yaklaşık olarak da böyle gerçekten de otuz beş gram NaCl tuzu çözünebiliyor. Ölçümüz bu olsun. Çözünebiliyor. Şimdi ben yüz gram suya, yüz gram suya e, mesela otuz gram NaCl atsam daha beş gram daha çözeceğim, çözünen maddemiz olacağı için, çözünebilecek maddemiz olacağı için bu bir doymamış çözelti. yüz gram suya yirmi beş derecede yapıyorum tabii bunları. E, sıcaklık çünkü çözünürlüğü değiştirir arkadaşlar. E, otuz beş gram NaCl atsam, otuz beş gram NaCl atsam çözebileceğimin hepsini çözmüş olurum. O zaman doymuş bir çözelti elde ederim. E, yirmi beş derecede yine kırk gram NaCl atıp arkadaşlar çözsem ve otuz beş gramını çözerim, beş gramı çöker. beş gram NaCl çöker. O zaman bu bir aşırı doymuş mudur? Hayır değildir. Dikkat edin. Bu genelde karıştırılan bir şeydir. Fazla attığım zaman çözmüyorum ki. otuz beşini çözüyorum yine beş gramı çöküyor. Bu da arkadaşlar doymuş çözelti. Çözebileceğini çözmüş, çözemeyeceği çökmüş. Peki aşırı doymuş nedir? Mesela bu kırk gramı aldık. beş gramı çöktü ya. Isıttık. Mesela atıyorum elli dereceye getirdik. elli dereceye getirdiğim zaman baktım ki yüz gram su kırk gram NaCl'i çözüyor. Yani o dipteki beş gramı da çözdü. E, tekrar soğuttum. yirmi beş dereceye geri getirdim. Bir baktım ki yüz gram suda kırk gram NaCl çözülmüş olarak duruyor. E, o zaman ya da çok az bazen çökmeler olabilir ama hani otuz beşten fazla çözdüm öyle diyeyim en azından. E, ne oluyor bu sefer arkadaşlar? Normalde çözülemeyen e, bir e, katı vardı dipteki. O katı arkadaşlar e, ısıtıp soğutarak çözülmüş hale getirdik. Ve ne oldu? Çözebileceğimden fazla madde çözmüş olduğum için aşırı doymuş çözelti ama fazladan çözülmüş olan o beş gram arkadaşlar mutlaka belli bir süre sonra çöker. Mesela baklava şerbetlerini düşünün. Baklava şerbetleri çok sıcakken dökülür biliyorsunuz şerbet. E, ve ne olur? O daha sonra baklava eğer işte olasılıklar içerisinde çok yoktur ama e, yenmediğini düşünün arkadaşlar. E, ne olur? Şekerlenme meydana gelir değil mi e, tepside? E, bu işte fazladan çözülmüş şekerin çökmesiyle alakalı bir durumdur. E, diğer çözeltiye göre daha düşük oranda çözünen içeren çözeltileri seyreltik, e, daha yüksek oranda çözünen içeren çözelti derişik. Bu da bir kıyaslamadır çözünen madde miktarına göre. Yani aynı miktar suya birine işte bir kaşık şeker atmışsınızdır çözmüşsünüz, diğerine iki kaşık şeker atmışsınızdır. Bir kaşık attınız, iki kaşık attığınıza göre daha seyreltiktir. E, iki kaşık attınız, bir kaşık attığınıza göre daha derişiktir şeklinde. E, aynı miktar çözücü içinde çözünen oranın artması derişme, e, azalması ise çözünen oranın azalması seyrelme olarak e, ifade edilebilir arkadaşlar.
Peki e, her doygun çözelti derişik demek değildir arkadaşlar. Her doymamış çözelti seyreltik demek değildir. Bunlar mesela e, suda çok az çözünen tuzlar var. bir gram dahi çözünmüyor. Mesela bir litre suda bir gram dahi çözünmeyen bir maddeye siz on gram atsanız işte bir gram çözündüğünü varsayalım yine biz. bir gram çözünce dokuz gram çökecek. E, çözebileceğini çözdü, çözemeyeceği çöktüğü için nedir? Doymuş bir çözeltidir. Ama yani bir litre suyun içinde bir gram çözünmesi onun seyreltik olmasını gerektirir gibi böyle bir e, yorum yapabiliriz. Ee, evet, bu şekilde arkadaşlar bu uyarımızı da yaptıktan sonra hemen sorularımıza başlayalım. Diyor ki kütlece yüzde altmışlık iki yüz gram X çözeltisi hazırlamak için kullanılması gereken su miktarı ve X miktarı nedir? Şimdi farklı farklı yollardan çözebilirsiniz. Birinci yol diyeyim ben, orantıdan çözeceğim. yüzde altmışlık ne demek arkadaşlar? yüz gram çözeltide, yüz gram çözeltide altmış gram X çözülmüş demek. O zaman iki yüz gramlık çözeltide ne kadar çözünür? yüz yirmi gram X çözünür. yüz yirmi gram X vardır arkadaşlar. Çözeltinin toplam kütlesi iki yüz olduğu için geri kalanı sudur. Böyle yapabilirsiniz. İkinci yol. İkinci yolumuz çözeltinin kütlesini veriyorsa ve kütlece yüzde derişimi veriyorsa o iki yüzün yüzde altmışı çözünen demek. Yani iki yüzün yüzde altmışını alırsınız direkt, size çözüneni verir. yüz yirmi gram X seksen gram su dersiniz. Üçüncü yol formülden çözelim. Aslında bu ikinci yolda formülü uygulaması, yani kütlece yüzde derişim yüzde C çözünen maddenin kütlesini çözeltinin kütlesine oranlayıp nedir? Yüzde çarpılmasını. Çözünen madde bilmiyoruz. X. Çözelti iki yüz çarpı yüz eşittir altmış. Bu bir, bu iki. X buradan yüz yirmi buluruz. Yani çözünen madde yüz yirmi bu şekilde de bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Peki geçiyorum hemen bir sonraki soruya. Ee, bir kilogramında üç miligram e, klor eksi bir iyonu bulunan havuz suyu ile ilgili e, yukarıdaki ifade hangileri doğrudur? E, homojendir. Evet, bu çözeltidir arkadaşlar. E, havuz suyunda içinde çok az miktarda klor çözülmüş arkadaşlar. Homojendir. Doğru söylemiş. E, klor eksi bir derişim üç P P M'dir. Çözünen maddeyi miligram, çözeltiyi kilogram aldığınız zaman P P M'i verir. Burada da bakın üç miligram çözünen madde, çözelti bir kilo. O zaman üç P P M'dir. Doğru. Oldukça seyreltiktir zaten P P M arkadaşlar. Çözünen maddelerin çok çok az olduğu zaman nedir? İfade edilir. Mesela e, sodalarda falan böyle maden sularında falan içindekiler kısmına bakarsanız e, içinde çok düşük miktarda miligram bölü litre ya da miligram bölü kilogram şekli yazar. Yani P P M'dir aslında. Çok az e, o iyonlardan olduğunu anlatmak için kullanılan bir e, derişim birimidir. Kütlece yüzde otuzluk e, dört yüz gram e, X çözeltisi hazırlamak için aynı tuzun kütlece yüzde yirmilik ve yüzde altmışlık çözeltiden kaçar gram kullanılmalıdır? Yani bir formül vermiştim konu anlatımında. Oradan yapabilirsiniz. İşte yüzde yirmilik M bir diyelim. Yüzde, e, buna M iki diyelim. E, nedir? M bir çarpı yirmi bölü yüz artı M iki çarpı e, altmış bölü yüz eşittir. E, nedir? E, dört yüz çarpı Nedir? E, otuz bölü yüz. Buradan gelir arkadaşlar. Gerçi iki bilinmeyen olduğu için bir de şunu yazacağız. M bir artı M iki eşittir dört yüz diyeceğiz. Bu iki denklemi çözerseniz gelir. Ben size başka bir yol göstereceğim. Daha pratik bir yol. yüzde yirmilik ve yüzde altmışlık iki çözeltiyi karıştırıp hedefimiz yüzde otuzluk bir çözelti. Doğru mu? Çapraz fark alıyorum arkadaşlar. Bakın. Çapraz fark. Burada ne var? Fark var? otuz. Büyükten küçük çıkarıyorum. Burada kaç fark var? on. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? yüzde yirmilikten otuz birim. Yani bunu sadeleştirip üç birim diyelim. yüzde altmışlıktan da on birim, yani bir birim alındığını söylüyor. üç birime bir birim oranında karıştır. Yani toplam dört birim toplam kütle eşit olacak. Yani dört yüz eşit olacak. bir birim yüz. O zaman demek ki üç birim üç yüz. bir birim yüz. Ne anlama geliyor? yüzde yirmilikten üç yüz karıştır. yüzde altmışlıktan yüz karıştır. yüzde yirmilikten üç yüz karıştır. yüzde altmıştan yüz karıştır. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Bu da arkadaşlar pratik bir çözümdür. Bunu da göstermiş olalım. Peki bir sorumuz daha var. E, hacimce yüzde otuz etil alkol içeren etil alkol su karışımında yüz kırk mililitre su bulunmaktadır. Karışımda kaç mililitre etil alkol bulunmaktadır diyor. E, şimdi şöyle yapalım. yüzde otuz etil alkol içeriyormuş hacimce. Formülden çözüm bunda arkadaşlar. E, nedir? İşte yüzde V eşittir çözünenin hacminin e, çözeltinin hacmine oranı çarpı yüz. Buradan çözmüş olalım bunda. E, yüzde otuz etil alkol yüzde otuzlukmuş. Çözünen alkol burada arkadaşlar. E, nedir? Alkolün e, X diyelim e, hacmine. E, alkol su karışımında diyor e, yüz kırk mililitre su bulunmaktadır. X artı yüz kırk diyelim. Burası çözelti olacağı için çarpı yüz. Buradan e, nedir? üç bölü on işlemi yapıyorum. X bölü X artı yüz kırk. Buradan on x eşittir üç x artı e, dört yüz yirmi. yedi x eşittir dört yüz yirmi. X eşittir arkadaşlar altmış çıkıyor. E, X bizim zaten arkadaşlar istediğimiz şeydi. Yani böyle yapılabilir arkadaşlar. E, bu bir çözüm yoludur. E, farklı farklı çözüm yolları yapılabilir. Evet, şimdi e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Bununla birlikte videomuzu bitiriyoruz. E, karışımlar ünitesinden arkadaşlar derişim birimlerinin sonuna gelmiş oluyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.